Merhaba ve bu yolculukta bize katıldığın için teşekkürler. Bugün elimizde gerçekten yani insanın kanını donduran bir materyal var. Marvin Harris'ın İnekler, Domuzlar, Savaşlar ve Cadılar kitabından bir bölüm.
Evet, oldukça sarsıcı bir konu.
Konumuz Amazon ormanlarının derinliklerindeki Yanomamo kabilesi. Onların o şiddet dolu erkek egemen kültürünü mercek altına alacağız. Ama amacımız sadece şoke olmak değil.
Kesinlikle. Bu davranışların ardında yatan, ilk bakışta görünmeyen, belki de rahatsız edici bir mantık var mı? Bunu anlamaya çalışacağız. Sana şunu sormak istiyorum. Şiddet ve erkek egemenliği insanlığın kodlarına kazınmış bir şey mi, yoksa belli koşullar altında filizlenen bir ürün mü? Gel bu konuyu birlikte deşelim. Harika bir başlangıç noktası. Çünkü Marvin Harris'in yaptığı tam olarak bu. Bize tamamen anlamsız ya da içgüdüsel ya da barbarca gelen kültürel alışkanlıkların ardındaki o pratik, o maddi sebepleri arıyor.
Yani sadece ne değil neden diye soruyor.
Aynen öyle. Bu analiz sadece Yanomamaların ne yaptığını değil, bunu neden yaptıklarını anlamakla ilgili. Onların dünyası bize fersah fersah uzak gelebilir ama Harris'e göre o dünyanın kendi içinde son derece tutarlı, hatta acımasız bir mantığı var. İşte o mantığı çözmeye çalışacağız.
Peki o zaman zihnimizde bir resim çizerek başlayalım. Kim bu Yanomamolar? Brezilya-Venezuela sınırında yaşayan, yani 10 bin kişilik falan, dış dünyadan büyük ölçüde yalıtılmış bir kabile.
Evet ve onları yıllarca inceleyen bir antropolog var, Napoleon Chagnon.
Hah, evet. Chagnon onlardan kısaca saldırgan insanlar diye bahsediyor. Bu tanım bile aslında durumu tam açıklamıyor galiba. Belki de dünyadaki en savaşçı, en erkek merkezli toplumlardan birinden bahsediyoruz. Kitaptaki bazı örnekler gerçekten insanın aklını başından alıyor. Örneğin kadınlara yönelik şiddet.
Evet, gündelik hayatın sıradan bir parçası gibi maalesef. Chagnon'un kayıtlarına göre bir kocanın karısına öfkesini göstermesinin en yaygın yollarından biri, kadının kulak memesine taktığı o bambu çubukları aniden çekip kulağını yırtmak.
Bu bir tür uyarı gibi mi?
Aynen bir uyarı. Daha ileri vakalarda zina şüphesiyle karısının iki kulağını birden kesen bir adamdan ya da palayla karısının kolundan büyük bir et parçası koparan bir başkasından bahsediliyor. Bunlar istisnai olaylar değil, sistemin bir parçası.
İnanılır gibi değil. İnsanın aklı hemen şeye kayıyor, biyolojiye. Hani erkekler fiziksel olarak daha güçlü, o yüzden mi bu oluyor?
Ama Harris'in tezi bu kadar basit değil, değil mi?
Kesinlikle değil. İşte Harris'in getirdiği ilk sarsıcı fikir bu. Ona göre erkek egemenliği, erkeklerin biyolojik olarak daha iri ya da güçlü olmasından kaynaklanmıyor. Bu sadece bir faktör.
Peki asıl sebep ne?
Asıl kilit sebep erkeklerin saldırı ve savunma teknolojisini yani silahları tekellerinde tutması. Mızraklar, oklar, sopalar, bunları üreten ve kullananlar erkekler.
Vay canına!
Hatta Harris o kadar ileri gidiyor ki eğer bu silah faktörü olmasaydı kadınların üreme ve çocuk yetiştirme üzerindeki mutlak kontrolleri sayesinde teorik olarak erkeklere egemen bile olabileceğini söylüyor.
Bir saniye, bu gerçekten ilginç. Yani bütün bu erkek egemenliği meselesi kimin daha güçlü olduğundan değil de mızrağı kimin tuttuğundan mı kaynaklanıyor?
Aynen öyle. Mesele kas gücü değil, teknoloji ve kültürle pekiştirilmiş bir kontrol mekanizması.
Bu olaya bakış açımı tamamen değiştirdi. Peki bu silah kontrolü ve sürekli savaş hali erkekleri kendi aralarında nasıl etkiliyor? Çünkü anladığım kadarıyla bu şiddet sadece kadınlara yönelik değil.
Hiç değil. Hatta erkekler arası şiddet bir erkeğin toplumdaki yerini belirleyen temel unsur. Ama bu şiddet öyle anlık öfke patlamaları değil, son derece ritüelleşmiş düellolarla sergileniyor.
Nasıl yani?
Mesela göğüs dövme düelloları var. Bir erkek göğsünü kabartıp dimdik duruyor, rakibi de tüm gücüyle onun göğsüne, tam kalbinin üzerine bir yumruk atıyor. Sonra roller değişiyor.
Amaç ne burada? Rakibi yere sermek mi?
Hayır, amaç o değil. Amaç acıya ne kadar dayanabildiğini, ne kadar metanetli olduğunu göstermek. Bir nevi cesaret ve dayanıklılık testi.
Anladım. Ama daha da beteri var, sopa dövüşleri. Rakipler sırayla yaklaşık 3 metrelik sırıklarla birbirlerinin kafasına vuruyorlar. İlk darbeyi alan kişi kanlar içinde kalsa bile yerinden kıpırdamamalı, sonra sıra ona geçtiğinde aynı şekilde karşılık vermeli. Akıl alır gibi değil.
Ve bu düellolardan kalan yara izleri, o kafatasındaki çökükler bir utanç kaynağı değil, tam tersine bir onur madalyası. Chagnon, 40 yaşındaki tecrübeli bir savaşçının kafasının tepeden bakıldığında bir yol haritasına benzediğini söylüyor. Bir adamın statüsü kafasındaki yara izleri mi ölçülüyor? Bu bizim kariyer basamakları dediğimiz şeyin inanılmaz derecede vahşi bir versiyonu gibi. İnsanın aklına ilk gelen soru şu oluyor. Neden? Yani bütün bu acının, bu ritüellerin, bu bitmek bilmeyen savaşların arkasındaki itici güç ne olabilir? İşte milyon dolarlık soru bu. Eğer bu soruyu Yanomamolara sorsaydın sana çok net bir cevap verirlerdi. Kadınlar için savaşıyoruz.
İlk bakışta mantıklı da duruyor aslında. Evet, şöyle bir döngü var. Toplumda kız bebeklerin öldürülmesi oldukça yaygın. Bu durum doğal olarak kadın nüfusunun erkek nüfusundan az olmasına, yani bir kadın kıtlığına yol açıyor.
Anladım. Bir de bunun üzerine güçlü ve statü sahibi erkekler birden fazla eş alıyor, değil mi? Çok karılılık yani.
Tam olarak öyle. Bu da piyasadaki kadın sayısını daha da azaltıyor olmalı. Köyün şefi ya da en cesur savaşçısı 3, 4 hatta daha fazla eş alabiliyor.
Bu durumda da bekar ve genç erkeklere eş bulma şansı kalmıyor.
Neredeyse sıfıra iniyor. Sonuç, bu genç erkekler ya yasak ilişkilere giriyorlar, yani zina yapıyorlar, ya da daha sık olarak bir araya gelip komşu köylere baskın düzenleyerek oradan kadın kaçırıyorlar. Ve bu baskınlar da tabii ki karşı baskınları ve sonu gelmeyen bir savaş döngüsünü tetikliyor.
Anladım. Kendi anlattıkları hikaye bu. Savaşların nedeni kadınlar.
Aynen.
Ama burada bir şey aklıma takıldı. Bu açıklama bir yere kadar mantıklı ama bir yerde çöküyor gibi. Eğer temel sorun kadın kıtlığıysa bu döngüyü en başından neden kendileri yaratıyorlar?
Evet.
Kız bebekleri öldürerek kadın kıtlığına sebep olup sonra da kadınlar için savaşıyoruz demek. Bu bir kısır döngü. Mantıklı gelmiyor.
İşte Harris'in de parmak bastığı çelişki tam olarak bu. Bir sorunu çözmek için o sorunun kaynağını sürekli beslemek akıl dışı.
Evet.
Demek ki, diyor Harris, yüzeydeki açıklamaya kanmamalıyız. Kadınlar üzerindeki bu rekabet buzdağının sadece görünen kısmı. Asıl neden suyun altında çok daha derinlerde yatıyor olmalı.
Peki ne o neden? Eğer mesele kadınlar değilse bu insanlar neyin peşinde? Harris'in teorisi şaşırtıcı derecede basit ama bir o kadar da güçlü. Asıl sebep protein kıtlığı.
Protein kıtlığı mı? Ciddi misin?
Yani et bulma mücadelesi. Kadınlara yönelik şiddet, hepsi aslında karınlarını doyurmak için mi? Kulağa ilk başta çok indirgemeci geliyor.
Biliyorum ama kanıtları oldukça ikna edici. Yanomamolar avcı toplayıcılıktan tarıma yeni geçmiş bir toplum. Ama geçtikleri tarım türü biraz sorunlu. Özellikle kalori açısından çok zengin ama protein açısından neredeyse beş para etmez olan muz ve protein gibi ürünlere bağımlılar.
Bol kalori, nüfus artışı demek.
Aynen. Bu bol kalori nüfuslarının patlamasına neden olmuş. Daha fazla insan daha fazla boğaz demek ve artan nüfus da çevrelerindeki av hayvanlarını tüketmeye başlamış.
Doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle. Bölgede büyükbaş evcilleştirilebilir hayvanlar yok. Tek protein kaynakları maymunlar, tapirler, pekari denilen yaban domuzları ve kuşlar gibi orman hayvanları. Nüfus arttıkça bu hayvanları aşırı avlayarak tüketmişler.
Yani köylerin etrafı bir nevi çölleşmiş.
Adeta bir av çölü haline gelmiş. Bu durum o kadar hayatlarının merkezinde ki dillerinde açlık için iki farklı kelime var. Biri genel olarak boş mideyi, diğeri ise spesifik olarak et için duyulan şiddetli, neredeyse çılgınca arzuyu ifade ediyor.
Bu çok çarpıcı bir detay. Yani savaşlar dolaylı olarak av sahaları için mi yapılıyor?
Dolaylı olarak evet ama mekanizma çok daha zekice. Sürekli savaş hali köylerin çok büyümesini engelliyor ve sık sık bölünmelerine, yer değiştirmelerine neden oluyor.
Anladım, bir tür nüfus kontrolü gibi.
Aynen. Bir köyde gerilim arttığında bir grup ayrılıp ormanda yeni bir yere yerleşiyor. Bu da nüfusun daha geniş bir alana yayılmasını ve ekolojik kaynakların tamamen tükenmemesini sağlıyor. Yani savaş aslında bir tür nüfus dağıtım ve kaynak yönetimi mekanizması.
Yani kadınlar için savaşıyoruz dediklerinde aslında bir bakıma doğruyu söylüyorlar.
Hem evet hem hayır. Savaşın nihai ekolojik nedeni protein kıtlığı. Ama savaşabilmek için acımasız, korkusuz, yabanıl erkeklere ihtiyacın var.
Peki bu erkekleri nasıl motive edeceksin?
İşte soru bu. Onları nasıl ödüllendireceksin? Harris'e göre toplum en temel biyolojik güdülerden birini, cinselliği, bir ödül olarak kullanıyor. En iyi savaşçı, en saldırgan erkek, en çok kadına sahip oluyor.
Anladım. Böylece savaşın asıl nedeni protein kıtlığıyken savaşçıların zihnindeki görünen nedeni kadınlar haline geliyor. Sistem kendini bu şekilde devam ettiriyor.
Tam olarak bu.
Bu protein teorisi mantıklı gelse de hala anlamakta zorlandığım bir şey var. O da kadınların bu sistemdeki rolü. Yani bir annenin bu acımasız erkek egemen sistemi devam ettirmek için kendi kız çocuğunu öldürmesine ne sebep olabilir? Bu, aklın sınırlarını zorlayan bir durum.
Bu konunun en trajik ve en karmaşık kısmı. Harris'in buna cevabı yine pratik ve acımasız bir mantığa dayanıyor.
Nedir o mantık?
O sistemin içinde bir kadının hayatta kalması, güvende olması ve bir nebze olsun statü kazanması, neredeyse tamamen başarılı avcılar ve savaşçılar olan oğullar doğurmasına bağlı. Bir kız çocuğu yetiştirmek gelecekte rakip bir göğe kaçırılma riski demek, ayrıca ailenin protein ihtiyacına katkıda bulunmuyor.
Oysa bir erkek çocuğu hem ailenin gelecekteki koruyucusu hem de sofraya et getirecek potansiyel bir avcı demek. Yani bu korkunç bir seçim ama kendi bağlamında rasyonel bir seçim.
Tamamen öyle, hayatta kalma içgüdüsüyle yapılıyor. Çevre tarafından dayatılan korkunç ama kendi içinde mantıklı bir seçim. Hatta kadınların bu ölüm kalım kararlarında ne kadar kilit bir role sahip olduklarını gösteren bir detay daha var.
Nedir o?
Chagnon, bir annenin henüz 2 yaşındaki küçük oğlunu yeterince saldırgan ve potansiyel vaat eden bir çocuk olmadığına karar verip yavaş yavaş aç bırakarak ölüme terk ettiğine tanık olmuş.
İnanılmaz. Bu kadınların sadece kurban olmadığını, aynı zamanda bu acımasız sistemin temel uygulayıcıları olduğunu ve ne kadar zor seçimler yapmak zorunda kaldıklarını gösteriyor.
Kesinlikle.
Peki tüm bunlar Amazon'daki bu kabilenin yaşam biçimi bugünün dünyasına bize ne söyleyebilir? Bu yabanıl erkek kültürü sadece ormanlara özgü bir şey mi? Yoksa bu mekanizmaların yankılarını kendi toplumumuzda da görebilir miyiz? Harris'e göre kesinlikle görebiliriz. Onun temel argümanı şu: İlkel savaş koşullarıyla erkek şovinizmi arasında doğrudan nedensel bir bağ vardır. Yani biri diğerini doğuruyor.
Evet. Bir toplum hayatta kalmak için sürekli savaşmak zorundaysa, erkekleri acımasız ve saldırgan olmaya teşvik etmek zorundadır. Ve bunu yapmanın en etkili yolu da saldırganlığı cinsellikle, yani kadınlara erişimle ödüllendirmektir. Bu erkeklerin doğuştan daha saldırgan olduğu anlamına gelmiyor.
Anladım, bu belirli koşullar altında saldırganlığın kültürel olarak nasıl inşa edildiğini ve ödüllendirildiğini gösteren bir yapay bağlantı. Ve günümüzde bu belirli koşullar büyük ölçüde değişti. Artık hayatta kalmak için mızrakla, sopayla savaşmıyoruz.
Aynen. Yabanıl erkeği yaratan koşullar, yani el silahlarına dayalı savaş ve kaynak rekabeti artık modern dünyada geçerli değil. Mızrağın ve sopanın yerini alan teknoloji, kaba fiziksel gücün önemini büyük ölçüde azalttı.
Bu da eşitlik için bir fırsat yaratıyor.
Harris'e göre bu durum, cinsel eşitlik için tarihte eşi benzeri görülmemiş bir fırsat kapısı aralıyor. Artık erkekleri savaşçı olmaları için özel olarak ödüllendirmemizi gerektiren bir ekolojik baskı yok.
Ama bu sorunun tamamen çözüldüğü anlamına gelmiyor, değil mi? Harris'in burada bir aması, bir uyarısı vardı sanırım.
Kesinlikle var. Ve bu belki de kitabın en önemli mesajı. Harris'in uyarısı çok kritik. Eğer bütün bu cinsel devrimin ve eşitlik mücadelesinin neticesi sadece erkekleri o eski şiddet dolu sistemlerin içinden alıp yerlerine kadınları koymak olacaksa, yani nükleer füzelerin kontrol düğmelerinin başına kadınları oturtmak gibi.
Aynen öyle. Bu gerçek bir ilerleme değildir. Bu sadece sistemin içindeki aktörleri değiştirmek olur. Asıl hedef o şiddet sistemlerinin, o savaş mantığının kendisini ortadan kaldırmaktır. Aksi takdirde vardığımız yer Yanomamaların pek de ilerisinde sayılmaz. O halde toparlayalım. Bugün incelediğimiz kaynaklara göre Yanomamaların bize anlamsız ve barbarca gelen pratikleri aslında rastgele bir vahşet ya da doğuştan gelen bir öldürme içgüdüsünün kanıtı değil.
Hiç değil.
Tam tersi, kendi içinde bir mantığı var, çevreleri onlara bunu dayatmış. Özellikle protein bulma zorunluluğu onları bu karmaşık, acımasız ama kendi içinde işleyen kültürel sisteme itmiş. Kesinlikle. Ve bu da seni üzerinde düşüneceğin son bir kışkırtıcı düşünceyle baş başa bırakıyor. Harris, Yanomamoların davranışlarını bir kaynak kıtlığına, yani proteine erişim mücadelesine bağlıyor.
Evet. Günümüz dünyasında bizler protein için sopalarla savaşmıyoruz. Ama petrol, su, lityum ya da stratejik mineraller gibi kaynaklar için yürütülen yoğun siyasi, ekonomik ve hatta askeri çatışmaları her gün görüyoruz.
Şu soruyu sormak gerek. Çok gelişmiş ve karmaşık gibi görünen kendi küresel çatışmalarımız, uluslararası ilişkilerimiz ve hatta toplumsal hiyerarşilerimiz, Yanomamoları şekillendiren o temel kaynak rekabeti mantığı tarafından aslında ne ölçüde yönlendiriliyor? Yani belki de sopalarımız daha teknolojik, savaş alanlarımız daha soyut.